Shooting stars. Didn't even get to cross.
Merhaba arkadaşlar, bugün size sihirbazlık şakası yapacağım. Yani bunu bildiğiniz üzere burada bir su var, bir de peçete var. Ben şimdi kuzenimi çağırdım, kuzenim Furkan'ı çağırdım. Yaklaşık 10 dakikaya burada olacak. Olduktan sonra işte diyeceğim ki içine bak, işte ondan sonra üstünü kapatacağım, okus pokus falan diyeceğim. Ondan sonra içine bakacak, işte olaylar olacak. Zaten 10 dakikaya kadar burada olur. Şimdi onu bekleyeceğiz. Sonra çok güzel bir şaka yapacağız. Hazır mısınız?
Evet.
Evet geldi. Geldi. 10 dakika oldu arkadaşlar, geldi. Geldi şimdi sana.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Evet Furkan, bugün sana bir sihirbazlık numarası yapacağım. Bilmiyorsun değil mi bu sihirbazlık numarasını?
Ne sihirbazlığı ya? Suyla ne sihirbazlık olabilir ki?
Evet, bilmiyorsun değil mi? Şimdi birazdan zaten sana anlatacağım. Öğreneceksin birazdan.
Anlat da öğrenelim ya.
Tamam. Şimdi bunun kapağını açıyoruz ilk başta Furkan.
Ya Allah Allah.
<laughs>
<laughs>
Evet Furkan, içine baksana. Bir içine baksana.
Dur bakayım bir. Aa, su yer gözüküyor.
Bir şey yok değil mi?
Yüzünde su var.
Kokla bir de. Bir kokla bir.
<laughs>
Bir şey kokuyor mu?
Bakayım bir daha.
<laughs> Vakumluyor burnu. Burnuyla vakumluyor ya.
Su kokuyor.
Değil mi? Su kokuyor.
Peçete koydu.
Dur.
Böyle de koklayayım mı?
Dur, konsantre olman lazım. Konuşma Furkan.
Ha tamam.
Oku. <laughs> Okus pokus. Şimdi kokla bir daha. Koktu mu yine bir şey?
Hayır.
Yok, bir de bak.
Bakayım mı?
<laughs>
<laughs> Ne kadar komik bir şaka. <laughs> Gül gül ölüyorum şu an. Bir de sen baksana.
He, ben de mi bakayım?
Bir bak sen de.
Bakayım ben. <laughs> Oğlum salak ya. Oğlum bu sabaha kadar annenin şişenin şaftı kaydı ya. Arkadaşlar bugün kandırdım Furkan'ı, hiç haberi olmadan bir su şakasıyla kandırdım değil mi?
Evet. Evet. Aa bak yine yaptı. Aa bak ya.
<laughs> Yine kandırdım, Allah beni kahretmesin.
Aa. Gerçekten çok komikti yani bence.
Evet, bayağı komik.
Hadi bitirelim.
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Eğer başka şaka videoları da istiyorsanız like atıp yorum atmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Böyle çok güzel şakalar daha benim aklımda var. Yaparız değil mi?
Evet yaparız.
Evet, yaparız. Hoşçakalın.
Görüşmek